Kerim burada mı? Mesela şu yorumu gördüm. Yani bir güldüm, bir yandan üzüldüm. Çok gülüyorum ben sana, keşke saçın olsa. <laughs> Ya tamam. <laughs> Kerim burada mısın Kerim? Kerim'i yazdım kara listeye. Evcilleş kalan. Heh tamam. Kardeşim bir at varsa ismi Behlül'dür. Behlül. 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 Daha seninle ne maceralar göreceğiz ya. Behlül sende de hiçbir numara yokmuş bu arada. Ölsek yardım çağırmayacak yani. Lan Behlül beni satma lan. Gençler. <laughs>
Iıı.
Hello. Bak şu soldaki şeyleri görüyor musun? Taşlığın arkasında. Oraya yanaş. Allah.
Lan!
Ben sizden daha hızlıyım.
Lan! <chuckles>
<laughs> Ben sizden daha hızlıyım takım.
Abi bu nasıl iş?
<laughs>
Suat'ın gemi bizim gemiyi geçiyor.
Aa! Aa! <laughs> Oy ölüyordum lan. Behlül aman diyeyim kardeşim, az dikkat. Nasıl iptal edeceğim bunu? Osman keçini çek, <laughs> keçini çek.
Ne?
İptal edemiyorum, keçini çek.
Abi sol tarafa bas. D'ye A'ya bas. Yönünü değiştir.
Heh, tamam.
Aa tamam. <laughs> Bir an bir açlıktan gözüm onu bir şey sosis gibi gördüm onu da.
Abi.
Yani pusula neye yarar bilmiyorum. Map'i açabiliyoruz zaten. Pusula dursun şimdilik. Belki bir işe yarar. Sonra ne gereksiz burada? Saman gereksiz şu anlık. Otlar dursun. Bunları craftlıyoruz. Bu gereksiz.
Suat.
Efendim.
Sakla samanı gelir zamanı.
<laughs> Yani tam banlamak orada.
Evet.
<laughs>
<laughs>
Yani evet, eti de alalım şuraya. Evet, İbrahim. İbrahim'i adadan gönderelim mi Osman? Ne diyorsun?
Abi çok bile durdu.
<laughs> Nails, çivi lazım, bir de plank lazım. Bunları nasıl yapıyoruz bilmiyorum ya.
Gibi biraz zor gibi. Plank hallederiz de.
Çivi zor gibi.
Dur. Dur.
Oyundan çıktım abi.
Lan.
Aşçı oyundan çıktım bilerek. <laughs>
Abi korktu yemin ediyorum ya.
Ayşe.
<laughs> Ya.
Bu biraz bilimsel duruyor. Bunu şuraya bir tık ayrı koyacağım. Şöyle gemi tarafına doğru. O ne lan öyle? Resmen ufkum açıldı. Olaylara karşı çok farklı açıdan bakabiliyorum yeni teknolojiyle. <laughs>
Bu ne lan?
<laughs>
Yani ufkumuz açıldı şu an.
Bunun için mi bu kadar para verdik lan biz buna?
Nostalji olması için şapkanın çıkması lazım diyor. Nostalji olması için önce saçın çıkması lazım. Saç çıksa şapka çıkar diyor. <laughs> Hah, o tarz şey.
Uçak falan.
Oy, kaplan var. Ne yapabilir ki bu ya?
Ayrılmayalım birbirimizden.
Kaplan. Kaç geliyor, kaplan geliyor. Obo 3 vuruyor, kaç. <laughs> Takım bu kaplan öldürüyor bizi, kaç.
Suat geliyor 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 Suat.
İbrahim! İbrahim!
<laughs> Kaç.
İbrahim!
Kaç.
Eve koş, eve, eve koş, eve. Geldiğimiz eve koş.
Nasılsınız gençler?
<laughs>
Ne yapıyorsunuz?
Oy çok güzel vurdum bu arada ben. Çok iyi. Döv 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 döv.
Abi deş attım ya.
Biz alırız İbrahim bunu.
Adam da deş. Yani o da deş atarak geldi yani.
<laughs>
<laughs> Herkes öldü.
Güzel vurdu.
Bilemedim yani. Meşaleci.
Suat önlem işareti çıktı. Ünlem işareti çıktı. Dikkat et.
Kardeşim rahat dur.
Sen kime ünlem? Çok güçlü, kaç.
Çok güçlü.
Aa!
Kaç kaç kaç, çok güçlü, kaç.
Kaç.
<laughs> Osman kaç, saldırma. <laughs>
Sıkıntı yok.
<laughs> İki kişilermiş Osman kaç.
Sıkıntı var.
Kaç Suat'ı sal.
Evet takım. Osman sana mı devredeceğim gemiyi? Gel.
Bana da öğret. Allah!
<laughs> Devrettim. <laughs> Oy bana da çok vuruyor.
Sıkıntı yok.
Biri bana mı vurdu?
İbo sana vurdu galiba. <laughs>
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 Siz bende.
Suat gemi solda.
Gemi geliyor lan.
Suat solda gemi var.
O ne lan öyle?
Oğlum uçuyor lan o.
Oha!
Adam ya, adam ya.
Aşırı
Çarpacak.
Geldi adam.
aşırı hızlı lan o.
Hayalet gemi lan o. Bende yok o. İçinde adam var mı sizde?
Vallahi hayalet. Yok.
Yok geçti gitti.
O sendeki gibi gözüküyor bize de.
Ha gördüm adamı, gördüm, adamı gördüm.
Aa adam var oynuyor oynuyor.
Adamı gördük. Tamam gemiyi durdurmuyorum. Direkt dalacağız. Ya, direkt atlamayın, gemi ezmesin sizi, tamam mı? İbrahim demirler sen de İbrahim. Demirlere geç.
Timbin lan bu lan bu lan o dur. O gemiye bak lan.
<laughs> Gemisine çok vuruyor.
Yavaş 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 yavaş.
Yavaşla yavaşla. Yavaşla lan sen bekle lan.
Aa, dalıyorum ben adama doğru uçuyor.
Dal dal direkt dal direkt dal. Dur ok sıkma, ok sıkma. Gel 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 gel.
Yok sıkmıyor. Aa, gemiyi çözdü lan.
Sık sık şimdi sık şimdi sık şimdi sık.
Sol gemiye geç, sol gemiye geç, sol gemiye geç.
Geç sol gemiye geç. <laughs> Allah. Ya yağmala yağmala yağmala.
Suat öldü.
Öldü.
Öldü lan.
Öldü.
Yağmala yağmala. Uy, dur bakalım, dur ne var? Aha o ne lan? Yaratıklar var takım. Bunları evcilleştirebiliyoruz mu lan?
Ne? Ne lan onlar?
Ağzını kırmam bize. <laughs> Kaçışa bak kaçışa. Vuramıyorlar abi.
Lan!
<laughs> Aynen aynen.
Ya bir şey söyleyeceğim. Ya siz <laughs> okçudan ayrıldığınızda ben sizi kesiyorum yanlışlıkla ya. Tam bir avcı gibi bak, dostane yaklaşacağım.
Koş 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 koş. Çıktıysa koş. Direkt sev. Q'ya basılı tut.
Çakal ağzını kırarım çakallar. Çakallar. <laughs> Ya çakallar. Şu çakalları kesin abi. Eyvah. Ne oldu lan? <laughs>
Ben çekeyim kenara çakalları.
Ne oldu ne oldu? Ağzını kırdıklarım. Ya o bak şu neye yarıyor ben bilmiyorum. Korkuyorum da bu. Kanol. Bu mum mu bu?
<laughs> Ne?